Herkese merhabalar. Bugün mutfaktayız. Çünkü evden dışarı çıkamadığımız bu günlerde zamanımızı en çok mutfakta geçiriyoruz. Ben de bu aralar çok fazla yapıldığını gördüğüm bir tarifi denemek istiyorum. Uzun zamandır da yapmak istiyordum zaten. Basit bir ekmek tarifi yapmaya çalışacağız birlikte. Zaten malzemeleri oldukça az. Hemen şuraya ben koydum. Şimdi size sayacağım. İşte bir de böyle küçük susamlı kurabiyeler yapmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Özellikle bu evde kaldığımız günlerde herkes bir mutfakta bir şeyler denemeye çalışıyor. Ben de aynı şekilde. O yüzden bugün bunları yaparken de videoyu çekmek istedim. Belki sizin de işinize yarar diye düşündüm. O zaman hadi bakalım şimdi tarifte neler var. Aslında malzemelerimiz çok basit. Burada unumuz var. 480 gram un, yani yarım kilo kadar almanız yeterli. Burada bir tane kuru mayamız var. Kuru maya bulmak da bugünlerde biraz zormuş. O yüzden evinize bir iki tane alın derim. Belki işinize yarar. Bu kuru mayanın böyle bir tatlı kaşığının 1/4 kadar kullanacağız. Burada biraz tuz var. İşte bir tatlı kaşığı kadar tuz kullanacağız. Normalde ekmeğin içerisine bir şey koymanıza gerek yok ama işte ben burada kabak çekirdeği ve normal ay çekirdeğinin içinden vardı. Onları da belki üstüne serperim diye düşündüm. 1,5 su bardağı kadar da ılık bir suya ihtiyacımız var. Çünkü mayayı birazcık içinde eriteceğiz. Daha doğrusu suyla birlikte karıştığı zaman kendisi eriyecek. Ben şöyle bir kap aldım. En son isterseniz döküm tencereniz vesaire varsa onun içerisinde pişirmeden önce bekletebilirsiniz ama ben galiba tepside yapacağım çünkü öyle bir şey yok bende. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi nasıl yapacağımıza gelelim. Şimdi malzemelerimizi burada size gösterdim. Ekmeğin yapımı aslında çok basit. Ben de ilk kez deneyeceğim ama tariften baktığım kadarıyla yapılacak çok fazla bir şey yok. İşte bütün malzemeleri biraz karıştıracağız. Cıvık bir hamur olacağı söyleniyor. Daha sonra bunun en önemli özelliği en az 12 saat dinlenmesi ve kabarması gerekiyormuş. O yüzden ben bugün ekmeği hazırladıktan sonra hamurunu fırının içerisine, kapalı bir fırının içerisine koyup üstüne de nemli bir bez örteceğim. Yarına kadar kendisi mayalanacak. Yarın da pişirmeden önce çıkartıp şöyle bir birkaç kez katlayarak hamuru tekrardan bir ufaktan bir yoğurma işlemi gibi yapacağız ama sadece katlama işlemi olacak.
Onu yaptıktan sonra da bir iki saat kadar yine bir dinlenmesi gerekiyormuş. Daha sonra isterseniz fırın tepsinize işte bir tepsinin içerisine kağıt sererek ya da işte döküm tencereniz vesaire varsa bir borcam da olabilir diyorlar. Yine içerisine fırın kağıdı serdikten sonra hamuru aynı şekilde koyuyorsunuz. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Belki üstüne işte ben bir şeyler serperim, bilmiyorum. Yarın sabah karar vereceğim ona da. İçine de istediğiniz undan kullanabiliyorsunuz bu arada. Bizden şu anda normal bir un vardı. Siyez unu vesaire bulamadım çünkü marketlerde. Eğer siz bulabilirseniz bulduğunuz başka unlarla da yapabiliyorsunuz. Ben tarifi internetten aldım. Şimdi ilk kez deneyeceğim. Umarım başarılı oluruz. Bunu hazırladıktan sonra da sizinle susamlı kurabiyeleri hazırlayacağız. Onların da tariflerini birazdan vereceğim. O zaman öncelikle ekmeğimizi hazırlayalım bakalım. Öncelikle buradaki unumuzu alıp içerisine boşaltıyorum. Daha sonra da ben burada unu ölçmüştüm tam gramajı gelsin diye. Birazcık mayadan ekleyeceğim. Instant maya, kuru maya olması gerekiyor. İçerisine de kuru mayadan işte 4'te 1 tatlı kaşığı kadar denilmiş. Ondan ekliyorum. Daha sonra tuz da ekleyeceğim. Daha sonra da yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar tuz denilmiş. Umarım az gelmez ya da fazla gelmez. Tuzu da ekledik. Şöyle bir malzemeleri karıştırıyoruz. Daha sonra da içerisine 1,5 su bardağı kadar ılık su ayırmıştım ben. Onu böyle yavaş yavaş ekleyin. İşte ekledikçe de hafiften karıştırın diyor tarifte. Bunları böyle bir güzel karıştırıyoruz ve yumuşak cıvık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bayağı böyle ellerime yapışmış durumda şu anda. Hamuru bu şekilde hazırlıyoruz.
Evet, şimdi hamurumuzu bu şekilde yoğurdum. Şimdi bunu kenara kaldıracağım. İçerisine de yoğururken bu arada birazcık ay çekirdeği ve kabak çekirdeği ekledim. Hamurun iyice mayalanması ve dinlenmesi gerekiyor. O yüzden dediğim gibi yarına kadar biz bekleteceğiz. Ve fırına koymadan önce de tekrar bir şöyle birkaç kere katlama tekniğiyle karıştırıp hamuru yeniden 2 saat 3 saat kadar dinlendirip daha sonra pişirmemiz gerekiyormuş. Şimdi uyuma zamanı. Ben bu şekilde kapalı fırınımızın içerisine üstüne nemli bir bez örttükten sonra koyuyorum. Kendisi birazcık uyumaya başlasın. Biz de diğer tarife geçelim.
Evet, şimdi ekmeğimizi dinlenmeye aldık. Biz de ikinci tarifimize başlıyoruz. Susamlı bir kurabiye hazırlamaya çalışacağım. Böyle minik minik kurabiyeler şeklinde olacak. Benim aldığım tarifte bu hazırladığımın 2 katı yazıyordu ama ondan yaklaşık 2 tepsi kadar çıkıyor dedikleri için ben şu anda tarifin yarısını uygulayacağım. Yine bütün malzemelerimi buraya ayırdım. Şimdi bakalım neler gerekiyormuş. Evet, şimdi malzemelerimiz burada. Burada bir çay bardağı kadar sıvı yağ var. 125 gram tereyağımız var. Bir paket kabartma tozu var. 3 bardak ben un kullanacağım. Yumurtayı, bir tane yumurtamız var ama yumurtayı üstüne kullanmak için ayıracağız. Hem sarısını hem beyazını. Burada yarım bardak kadar kavurduğum susam var. Böyle güzelce altın rengini alıncaya kadar kavuruyoruz. Burada yarım bardak pudra şekerimiz var ve yarım bardak da buğday nişastamız var. Şimdi malzemelerimiz bu kadar. 3 bardak unumuz da yaklaşık 300 gram kadardı sanıyorum. Orijinal tarifi bunun hepsinin 2 katı, daha çok yapmak istiyorsanız 2 katını uygulayabilirsiniz. Hadi şimdi tarife başlayalım. Evet, şimdi bütün malzemelerimizi hazırladık. Öncelikle tarifte un hariç hepsini karıştırın. Kontrollü olarak da azar azar unu ekleyin yazıyor. Ben de onun için hepsini yavaş yavaş karıştırmaya başlayacağım. İşte biraz pudra şekerimiz. Burada buğday nişastamız var. Hamur kabartma tozunu ekliyorum. Sonra içerisine tereyağımızı ekledik. Bu margarin de olurmuş ve sıvı yağı da ekliyoruz. Evet, bu şekilde yoğurmaya başlıyoruz anladığım kadarıyla. Böyle birazcık elimizi vıcık vıcık olacak ilk başta, daha sonra yavaş yavaş unla birlikte sanıyorum olacaktır. Şöyle göstereyim. Benim tereyağımı ben önceden çıkartmıştım. Böyle yumuşacık oldu. Yani oda sıcaklığında bekletirseniz hazırlamadan önce sizin de böyle yumuşak olur ve hemen una güzelce karıştırırsınız. Yavaş yavaş unumuzu da eklemeye başlayabiliriz o zaman. Şöyle azar azar döküp döküp karıştıracağım. Şimdi ben buraya birazcık daha un aldım. Çünkü tarifin yarısını yaptığım için şu anda oldukça yumuşak gördüğünüz gibi. Ele yapışmayacak bir hamur diyor ama böyle normal yumuşaklıkta bir hamur olması gerekiyormuş. Ben o yüzden içerisine birazcık daha un ekleyeceğim. Zaten orijinal tarifte de 5-6 bardak kadar diyordu. Net bir rakam yok.
Siz de benim gibi yarısını yaparsanız, ihtiyaç duyarsanız içerisine birazcık daha bence un ekleyip istediğiniz kıvama gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu arada hazırlarken hamuru yumurta sarısını da içerisine ekliyormuşuz. Ben bunu unuttuğum için en son ekledim ve yumurtanın beyazını da ayırdım, susamı da ayırdım. Şimdi bu şekilde bir hamur elde ettik. Tamamen karıştırdıktan sonra siz yumurtayı benim gibi unutup en sonda eklemeyin lütfen. Başta hamuru hazırlarken unu koymadan önce ekleyin lütfen. O şekilde daha iyi olacaktır. Benim de ilk denemem olduğu için bu şekilde tarifte yanlış görmüşüm. Şimdi minik minik toplar hazırlayacağız. Öncelikle beyazına batıracağız. Daha sonra susama batırıp hazırladığımız tepsiye koyup fırına vereceğiz. Evet, şimdi de kurabiyeleri hazırlama zamanı. Böyle minik minik işte toplar hazırlıyorum. Şöyle göstereyim. Ufak ufak hazırladıktan sonra biraz böyle yuvarlayıp sonra da hafif üstüne bastırıyorum. Biraz yassı gibi yapıyorum yani. Bunları böyle hepsini hazırladıktan sonra dediğim gibi birazcık yumurtaya ve daha sonra da susama batırıp üstüne ekliyoruz. Evet, şöyle minik minik göstereyim. Topları hazırladım. Buradan birazcık yumurtanın beyazına, sonra da böyle susama buladıktan sonra şöyle bir görüntü olacak. Böyle tepsimize diziyoruz. Ben hepsini hazırladıktan sonra size göstereceğim. Evet, kurabiyelerimiz de hazır. Şöyle göstereyim. Hepsini hazırladım. Yumurta ve susama da buladıktan sonra artık fırına gitmeye hazırlar. O zaman bunlar da fırına gidiyor. Evet, bugün size bir tane ekmek tarifi, bir tane de susamlı kurabiye tarifi verdim. Evde kaldığımız bu günlerde umarım hazırlamış olduğum bu iki tarif sizin de işinize yarar. Hafta sonları kendinize bu şekilde küçük bir ziyafet verebilirsiniz. Bu kurabiyeler de uzun süre dayanıyormuş. Ben de ikisini de ilk kez şu anda test ediyorum. Bakalım nasıl olacaklar, ben de çok merak ediyorum açıkçası. Kurabiyelerimizi de 175 derecelik ısıtılmış bir fırında yaklaşık yarım saat kadar pişirmemiz gerekiyormuş. Siz yine kendi fırınınızın derecesine göre mutlaka kontrol edin derim. Ben de o şekilde bakıp pişip pişmediğini anlamaya çalışacağım. Umarım iki tarifimizi de beğenirsiniz. Ben de şu anda onları denemek için sabırsızlanıyorum açıkçası. Eğer videolarımı beğeniyorsanız aşağıdan lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.